Hacılar selamünaleyküm. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün bekar kaldım Hüseyin hocam, evde kaldık Hüseyin hocam, evlenemiyoruz Hüseyin hocam diyen kardeşler, halay müziklerini hazırlayın. <laughs> Ya Rabbi ya Resulallah. Düğün hazırlıkları başlasın. Duyduk duymadık demeyin. Dum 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 dum. Ya çok güzel bir dua. Ya böyle söyleyince Ramazan'da iftara kaldırıyormuş gibi oldu size ama sahura kaldırıyormuş gibi. Ama kısmet açan bir dua, kısmetin açılmasına vesile olan bir dua. Müzmin bekar kaldık. Hey gidi Hüseyin hocam. Tabii sen iki tane çocuk var. Sen tuzun kuru falan diyorsun. Ama ben iyi zamanda evlendim. Ben hep söylüyorum. Ben kurtuldum acılar. <laughs> Siz de derdinizi yanın demiyorum ama bak dikkat et. Sizin için de bir sürü bak kanala girin. Kısmet, evlilik bunlarla alakalı çok dua terkibi. Ya ne biliyorsam anlatıyorum sizin için ha. Allah'ın izniyle. Bugün de hepinizin yapabileceği çok böyle küçük, basit demeyeyim ya. Basit dersem korkuyorum basit demeye. Basit değil çünkü. İşlem olarak basit yani yapması kolay ama içi o kadar dolu ki abi. İnşallah kısmetiniz açılacak. Düğün davetiyesi yollayın diyeceğim. Altın çok pahalı. Siz düğünü müğünü şey yapın. Kendi aranızda halledin yani. Beni hiç bulaştırmayın. Ama bu duayı okursanız inşallah bana da bir Allah razı olsun dersiniz. Ondan sonra o da bize yeter, ne yapalım. Kardeşler benim kısmetim kapalı galiba hocam. Acaba büyü mü yaptılar, sihir mi yaptılar diyorsa korkmayın Allah'ın izniyle. Hani evde sağda solda yüklüğün orada, yatağın orada, çekyatın o kol dayama yeri var ya kanepenin. Onun bir arası olur biliyor musun? Tam o kol dayamanın oraya böyle elin girer. Oraları falan bir yoklayın. Genelde o kenafirler oraya koyabiliyor. Genelde oradan çıkıyor. Oralardan, yüklüğün oradan diyor, yatağın altından falan. İşte muska buldum, kağıtta bir şeyler yazıyor falan. Veya işte kapının o menteşesinin oralara bilmem ne yağı sürmüşler. Hınzır yağı. Eşiğe sürmüş, pencereye sürmüş, cama sürmüş. Böyle bir şey bulursun. Evet dersin ki bir büyü yapılmış. Allah muhafaza. Allah böyle kötülere fırsat vermesin. Allah bunları kahretsin. Allah bunların planlarını başlarına geçirsin. Allah onlara imkan vermesin. Allah'ım onları da o kötülüklerini kendi başlarına bela eylesin. Bu hainler, bu zalimler, bu şeytanları Allah bildiği gibi etsin. Allah onları beter etsin ya. Ama böyle bir şey yoksa korkmayın. Hiçbir şey olmaz. Allah'ın izniyle. Hocam kısmetim mi kapı? Değil, değil. Büyü mü yapıldı? Ya niye yapılsın büyü? Onlara bak, büyüden kurtulmak için büyü belirtisi varsa, büyüden şüpheleniyorsan ne yapılır? Bununla ilgili dualarla çektik biz. Ama şimdi CIA bizi izliyormuş. Şeyine girmeyin ya. Bana ki niye büyü yapsın sana falan. Çok fazla insan milletle işin gücü yok. Kimseye bir zarar vermemişsin. Kimsenin tavuğuna kış dememişsin. Kim sana büyü yapsın?
Ne yapacağız Hüseyin Hocam? Sen şimdi büyüyü müyü tavuğu CIA'yı boş ver. Anlatıyorum, hazır mısın? Hazırım diyorsun, daha videoyu beğenmemişsin ya mübarek. Videomuzu beğenelim, kanala abone olalım <laughs> inşallah. Ben de sizin duayı anlatayım. Arkadaşlar bir bardak su. Bak su ile olan terkipleri çok seviyorum ya. Finalde o suyu içiyoruz ya. Çay aslında çaya okunacak dua olsa var ya herkes okur ha. Bizim millet çayı çok seviyor ya. Arkadaşlar suyumuzu aldık. Bir bardağa su koyduk. Temiz bir su, içme suyu. Suyun üzerine 101 defa Fetih Suresinin 1 ve 2. ayetlerini okuyoruz. Fetih Suresi 1 ve 2. Yönetmenim bunu ekrana yazalım. Bismillahirrahmanirrahim. İnna fetahna leke fethan mubina ve futihatis semâ'u fekânet ebvâbâ. Bu kadar. Sadakallahu aleyhi. Kaç defa okuyoruz hocam? 101 defa. Oo çokmuş. Ama sen de kolay bir şey istemiyor ki ama sen. Sen evlenmek istiyorsun. Hemen okursun. Sen bunu 5 dakika sürmez. Bismillahirrahmanirrahim. İnna fetahna leke fethan mubina. Ve futihatis semâ'u fekânet ebvâbâ. İnna fetahna leke fethan mubina. Ve futihatis semâ'u fekânet ebvâbâ. Pardon 1 ve 2 dedim ya, onu düzeltelim. 1 ve 2 değil bu. Bismillahirrahmanirrahim. İnna fetahna leke fethan mubina. Bu birinci ayet. Ve futihatis semâ'u fekânet ebvâbâ. Bu da Amme suresi, Nebe suresinden bir ayet. Yanlış söyledim, düzeltmiş olayım onu, tamam mı? Yorumlarda sonra beni düzeltirsiniz siz. Şimdi bir bardak suya bu inna fetahna leke fethan mubina ve futihatis semâ'u fekânet ebvâbe. Bu iki ayeti 101 defa okuduk. Hu dedik. Ondan sonra bunu kısmeti kapalı olan bir kişi kendisi de okuyabilir. Böyle iyi niyetli, duası kabul, salih insanlar vardır biliyor musun? Namazında, abdestinde hiç kimse böyle kimseye kötülüğü dokunmaz. İyi insanlar vardır böyle etrafınızda insanlar. Öyle birinden rica da edebilirsin, kendin de yapabilirsin. 101 defa okudun, kısmeti kapalı olan, evlenmek isteyip evlenemeyen, ya talip oluyoruz, görücü gidiyoruz, görüşüyoruz, aileler devreye giriyor, iş sonunda patlıyor diyen bunu içsin hocam. Ama buna 21 gün devam edelim. 21 gün atlamadan 21 gün boyunca bunu her gün yapın. Saati yok. Sabah da olur, akşam da olur. Ne zaman istersen. Ama 21 gün yap. Sonra bekle birkaç gün. O arada bir araştırmaya devam et. Evlilikle alakalı. Baktın olmadı, bir 3-5 gün, bir hafta ara verdin ya. Bir 21 gün daha.
Ben genelde bu terkibi kime tavsiye ettiysem Allah'ın izniyle 21 gün okudu inanarak ama temiz bir acaba gal kesin ya olur mu ya acaba ben okusam mı acaba galiba falan diyorsan, soru işareti varsa ben sana söyleyeyim hiç yapma, olmaz. Ama %100 inanarak sağlam bir itikatla okursanız Allah'ın izniyle sonuç alırsınız. Anlaştık mı? Peki. Allah mübarek etsin. Allah'ım düğününüzü nasip eylesin. Şuraya bir video koyuyorum. İzleyebilirsiniz kardeşlerim. Videomuzu beğenelim. Kanala abone olalım. Yeni bir sohbetle görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.